Bu da küpeli çiçeğimizin <clears throat> iç kısmı kızlar. Borusunu göstermedim. Bir önceki video borunun anlatımını gösterdiğim için. 6 zürafadan başladık bölümünüz. Parmakta sihirli halka üzerine 6 zürafa. 7 sıra boru çıktım. Şimdi yaprağını başlayacak bunun. Bunda iki zürafa üzerine 3 yaprak yapacak. Yandaki zürafaya bir çorduğumla geçiş yapayım. Buraya aynı yere bir zürafa. Üç katlı bir küpeli çiçeğidir bu. Geçiyor yandaki zürafaya. Bu zürafaya da iki zürafa yapayım. İki zürafa üzerine üçle başlayık. Biraz büyük yapabilsem var iyiydi. Daha iyi görürdünüz. Şimdi bunu yandan ve ortadan artıracak kızlar. Aldık ipimizi başa. Bu başa bir artırma yapacak. Artırma nedir? Aynı yere iki defa batmak. Bu baştaki artırmalar çok önemlidir kızlar. Bundaki zürafayı nasıl yaparsan öyle devam edersin. Buradaki baştaki artırmadaki zürafamız küçük olsun ki yandaki zürafaları da oğa uydurabilelim. Geçtik yandaki zürafaya. Buraya bir zürafa ettik. Aynı zürafaya bir daha yapayız. Yandan ve ortadan artırıyoruz onu. Orta artırmaya yaparken tek düğüm yapayız kızlar. İpim gene mahvoldu. Tek düğümle bir zürafa yapayız bu ortaya. Çok büyük yapmayıklar. İpimizi daima yukarı çekiyik kızlar. İpimizi o yana ya da bu yana çekersek yaprağımız yamuk olur. Geçtik yandaki zürafaya. Buraya da bir zürafa yapayık. Sondan da bir artırma yapacağız onu. Yani aynı zürafaya bir daha batayık. Tek düğüm kızlar. Bu kenar artırmaları tek düğüm yapalım ki üstüne kontrol ettiğimiz zaman kalın durmasın, zarif dursun. Bu püf noktaları da unutmayalım. Şimdi uçla başladık. 2, 4, 5 zürafa oldu. Bu yandan ve ortadan artırmalar içi içe artış oluyorlar. Tek bir sıra gittik mi içi zürafa artmış oluyor. Şimdi bu baştan tekrar bir daha artırıyoruz. Bakın kızlar. Küçük zürafa. Artırdık. Ya, geçiyor yandakine. Buraya bir zürafa yapak.
Geçtik ortaya. Ortaya da bir zürafa yapayım. Uf, ipi perişan ettim ya. Ellerim çok kötü. Buraya bir zürafa yaptık. Aynı yere bir zürafa daha yapayım. Ortadan artımalı ya. Aynı yere bir zürafa daha yapacak. Geçik yandaki zürafaya bir çerem batayık. Bu video çok uzun olacak. Aha, bu. Belki ikiye bölerim onu. Geçtik yandakine bir daha batayık. Yandaki zürafaya geçtik. Sondaki zürafa yani. Bu sondaki zürafaya bir kere daha batayık. Bir artırma daha yapayık. Bunu böyle kızlar yanlardan ve ortadan artırarak üst sayımız 13 olana kadar çıkayık. Ben 13'e çıktım kızlar. Şimdi bu ortasından bu tarafa 6 zürafa, bu tarafa da 6 zürafa, bir de ortada, bir de ortadaki etti size 13 zürafa. Şimdi artırmaları bırakık. Alayık ipimizi başa. Hiçbir yerden artırma yapmadan dümdüz bir şekilde eksilte eksilte yukarı çıkayık. Artırma yapmadım o eksiltme oluyor. Bilmeyenler için diyeyim tabi. Şimdi bu başa ipimizi tutturduk. Geçtik yandaki zürafaya. Buradan da yandaki zürafaya. Yandaki zürafaya. Zürafalarımız çift düğüm. Bak böyle çiçekleri, motifleri kızlar çift düğüm yapın. Alttan çift düğüm. Üstten çift düğüm de yapsanız o gene cılız oluyor. Zayıf oluyor, şey etmiyor ama alttan çift düğüm yaptınız mı? Çift ve sıkı düğümler motifleriniz, çiçekleriniz kaya gibi duruyor. Kolalanmış gibi yani. Ve zürafalarımız bir boyda olsun. Şimdi olduk orta yere. Ortaya da bir defa bataydık ya. Artık batmayacak. Ortaya da bir defa batacak. Hepsine bir defa bata bata sona gelecek. Sanırım bunu ayrı bir video yapacağım. Çok uzun olacak. Hepsi bir videoya sığmaz. Yani o bir üçüncü katını şey, ikinci katını, birinci katını anlatacağım da ama ikinci katını da göstermem lazım. Ne ettik? Benim küpeli üç kattır. Aslında her yere iki kat. Niye benim için üç kattı? Benim müşteri niye bunu üç kat istiyor bilmem. Hep zor işler beni buluyor.
Olduk en sona. En sona da bir defa batak. Orada sonra ipimizi tekrar başa alayım. Kızlar böyle cide cide bu ussayı 6'ya düşürene kadar devam edeyik. Ben bir yaprağımı bitirdim kızlar. Eksite eksite 6'ya, buraya 6 zürafa kalana kadar eksilttim onu ve ipimi buradan uzun bir şekilde kopardım. Şimdi yandaki yaprağa başlayacak. Uç yaprağımız olacak. Yanındaki zürafaya böyle kıza bakın. Yaprağı alayım aşağı görün. Buna alt ipi atarak ipimi tutturdum. Yanındaki zürafaya. Altı zürafamız var buraya ya. İkişer ikişer. İki zürafanın üstüne uçla başlayık. Buraya bir zürafa. Geç yandaki zürafaya. Geç yandaki zürafaya. Buraya da bir zürafa yap. Aynı zürafaya bir daha uç zürafa. Kızlar şimdi bunu yanlara ve ortadan artır artır onu seçiku 6'ya eksilttiğimiz uç yaprağımız olacak. Uç yaprağım bitti benim kızlar. Şimdi bu minnoşumu 3 kat iple, 3 kat mi? Yok, 4 kat iple kontur geçiyor kızlar. İplerimizi aldık. Böyle bir güzel bu yaprağımızın dibine tutturuyoruz iplerimizi. İplerimizi buraya tutturduk. Şimdi hiç zürafa atlamadan, göz atlamadan hepsine tek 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 çift düğüm atarak kontrol edeyik. Çift düğüm atarak. Yani ben hepsini bir video ederim dedim ama yok canım, ne mümkünatı var.
Paylaşılmayı sonra. Ovlaya başlayayım hani paylaşma. Akşama 6'da 7'de ancak düşüyor. Paylaşılıyor. Ben unutayım onu yani. <laughs> Kızlar, beni gördüysen kanalıma da abone olur musun? Olursun herhalde, değil mi? Gel az kalmışım ha buralara. Kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Önerin. Destek vermeseniz kızlar o piyasadan çabuk silinirim. Destek verirseniz ilerlerim. Böyle her zürafaya bata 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 ciddi kızlar. Bakın. Ben kontürümü cide cide kıza yaprağın dibine indim. Şimdi direkt o bir karşıya geçmeden bu yaprağın dibine bunu bir tutturayım. Bunu buraya bir tutturalım. Şimdi karşı yaprağa geçelim kızlar. Bunları böyle atalım. Bu yaprağın dibinden ipimizi tutturalım buraya sıkı bir şekilde. Şimdi buradan da aynı şekilde devam edelim kızlar. İşimiz bitti mi? Tabii ki bitmedi. Öyle kolay mıdır? Şimdi bu güzelim yaprakları ne edecek? Birbirine tutturacağız. Şimdi kızlar bak. Bu yapraklar böyle sırt sırta gelecek. Sırt sırta. Bak böyle tutturacakları. Böyle bir iki tane iğne darbesi attık mı ya yeter. Fazla derin dikmeye gerek yok. Evet. Şimdi böyle size bir göstermelik yapayım. Ben ondan sonra ince ince Yasemince ederim onu. Video aldı başı incindi. Sadece bundan ayrı bir video etmem gerekecek. Oysa ben bunu bütün olarak bir video etmeye düşünüyordum ama nerede? O kadar ayrıntılı, o kadar çok ki. Şimdi bunu bunun üstüne götürdük ya. Bunun da o bir ucunu bunun üstüne götüreceğiz kızlar. Bak böyle. Sırt sırta olacaklar yavrucuklarım.
Şimdi bunları da böyle bir küçük tutturalım. Elim nerede? Elim hepten unutmuşum. Kendi kendime iş yapaymışım gibi davranayım. Kamerayı unuttum. Neresin ya? Karıştık. Anam karıştı. İpim de çıktı. Ben bunu takıcılıyım. Kızlar şimdi bakın. Şimdi de bunu bunun üstüne götürüyük böyle bir şey, böyle güzel bir şekilde kapatayım onu. Kapatı ve ay dikmeye çalışayım. Yine darbelerimizi, şeylerimizi küçük küçük atalım. Ben şimdi böyle büyük büyük atmama bakmayın. Ben onu sokacağım. Küçük küçük atalım. Yine dikişlerimiz çiçeğimize görünmesin. İşte şimdi de tohumunu yapayım kızlar. İpi yüneye taktık. Böyle küçük bir çakma. Sarayık ipimizi 10 defa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yünemi buradan geçiyor. Böyle iki defa çek. Videomu buraya kadar izlediysen beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmesen sevinirim. Yorumlarınızı bekleyeyim kızlar. Ha bu kadar emek vereyim. İçi yorumu bana fazla görmeyin. İplerin yarısını aldım, yarısını almadım. Çok iyiymiş. Gece video çekmek böyle oluyor işte. Bunları böyle tutturup sımsıkı çek. Çakmaktan çıkar. Buraya düğüm atalım bir daha da. Ulan üstünü cicuk ya. Sıkı yine cicuk üstlerini çıkmasınlar buradan. Çift düğüm.
Eğer kızlar farz edin ki tohumunuz çiçeğinize kısaca oldu. Ondan ne etmeniz gerektiğini bir daha başka bir video anlatırım size. Bunda bu çok uzun oldu. Bu küpeli çiçeği içi video edebilirsek o ne ala. Böyle bir düğüm daha atalım. Düğümlerimizi sıkı atalım. Çiçek çıkmasın yerinden. Şimdi bu ipi buradan keselim. Çevirelim tohumumuzu. Alalım sarı ipimizi. Bu arada iplerim oyalı suyun ipektir. Tuhafiyeden alıyorum onları. Şimdi kızlar bunlar içi içi. Böyle iki tane alık. Sık iğne yapayıklar. Bayağı bir dolduruyuklar yani. Öyle içi sık iğne, uç sık iğne atmayıklar. Bayağı bir bulayı dolduracak. Bu şekilde kızlar sık iğneler atalımlara. Böyle. Ben sık iğnelerimi atıp geleyim kızlar. Benim tohumum bitti kızlar. Şimdi bunu ne edik? Böyle elimizle bulayı toparlayık. Bakın kızlar. Şimdi bunu bunda takacak. İşte. Bunları bir güzel bundan dibinden düğmedik. Düğmeledik. Şimdi bunu da bunun içine takayık. Ay anacığım ballisi da. Ablaları çok güzel görünüyorlar ha. Çok zahmetli ama çok keyifli, çok güzel görünüyor. Şimdi bu mor ipimi buradan koparayım da pembe ipimden dibinden bir tutturacağım onu.
Pembe ipimi takayım. En büyük yuni seçmişim rahat olsun diye. Bunu böyle bir tutturalım dibinden. Sıkmadan böyle ezmeden, parça pinçik etmeden ucundan çıkalım. Hayır. Şimdi bunu da bu yeşilden geçirelim. Böyle ayarlayalım onu bir güzel. Heh. İşte. Ablaları nasıl olmuşum ben nasıl? İşte çok emek var ama sonuç bu kadar mükemmel. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim.